Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün sekiz Mart Salı. Bugün bizim salı pazarımız var. Mart'ın sekizi. Bu sene otuz beş yılın, yani geçmiş otuz beş yılın en verimli Mart ayı gel geçecekmiş.
Kızılırmağı diye yazın.
Önümüzdeki hafta biraz daha soğuk olacak. Eksi onları göreceğiz herhalde. Hadi hayırlısı. Koca oğlanımız burada. YouTube'a başlama sebebimiz de Kocaoğlan'da yol hikayeleriydi. Daha yapmadık ama önümüzdeki aydan itibaren başlayacağız. Dediğim gibi bugün salı. Saat sekize on geçiyor şu anda. Pazar alacanlı olacak gibi. Kolay gelsin Mevlüt abim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı günler.
İbrahim abim kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol Devrim Bey. Hayırlı
Selçuk İlköğretim Okulu. Şehit Yarbay Yusuf Turgutoğlu şimdiki adı. Burası da dört yolumuz. Işıklar. Bu da Zembil kasabımız yeni açıyor. Merhaba dersen sevinirim.
Merhaba.
İşin gücün rast gelsin. Evet, Doğa Market. ÇAYIRALAN Enduro. Kolay gelsin abim. Bu sene kaç tane motosiklet gelecek? Kaç kişi gelecek?
Yazın inşallah turlarımız olacak. Ortalama kırk beş elli kişi gelir.
kırk beş elliden fazla gelmesi lazım. Seyircilerle beraber beş yüz diyelim şuna.
Et, et, seyircilerle tabii canım. Etkinlik düzenlersek daha fazla adete ulaşırız. Daha çok sayıya ulaşırız.
İyi olacak abim, iyi.
İnşallah daha iyi olacak.
Yeni videolarımız da gelecek inşallah. Demişken Enduro'nun motosiklette çekmiş olduğu videolar var. Onları yakın zamanda paylaşacağım sizle. Yeni videolar gelecek dediğim oydu. Burada ilçe emniyet amirliği ÇAYIRALAN. Eskiden askerlik şubesiydi.
Saatimiz sekiz yirmi beş falan oldu. Dediğim gibi bugün pazar pek canlı olmayacak. Alacanlı olacak. Bakalım hayırlısı. Yaz aylarının gelmesiyle beraber tavuklar görücüye çıktı. Evet, bu da Hasan. Saat sekizi yirmi geçiyor, yirmi beş geçiyor.
Anca anca yavaş yavaş.
Pazar daha kurulmamış.
Yavaş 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 yavaş.
Gavur Ali'nin damadı da içeride. Burada Köylüoğlu Zeki abinin tezgahı. En büyük, yani ÇAYIRALAN Salı Pazarı'nda en büyük pazar tezgahını abilerim açıyor.
Abim gelmiş, hoş gelmiş değil mi?
Köylüoğlu tezgahında sobayı kurmuşlar, çayı demlemişler, patlıcanları atıyorlar. Güzel bir pazar sefası diyelim artık. Kimine sefa, kimine cefa. Yani ne dersek sayılır. Afiyet bal şeker olsun abim. Kolay gelsin. Şimdi. Kolay gelsin abim, pazar olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Kalite abi, her şey kalite.
İşin gücün rast gelsin abi. Evet, pazarın en konuşkan abisine geldik.
Evet, bu kışın en güzel tatlı günleri şu anda bitmek üzere. Ne güzel. Bu- Bugün bereket yağdı. Kar güzel. Her şey güzel. Pazarımızdaki şu anda işte vatandaşları bekliyoruz.
Hayırlısı abi. Yalnız bugün pazar alacanlı olacak.
İnşallah.
Alacanlı abim, canlı değil.
Yok, canlı olacak, canlı. Vatandaş şu anda, şimdi herkes işi gücü bitti. Hiçbir şey yok. Yazda yabanda değiller. Şu anda pazara gelecekler.
Hayırlısı abim, işin gücün rast gelsin.
Sağ olun, teşekkür ettik.
Görüşmek umuduyla.
Hadi.
Kolay gelsin abim. Bulgurcular da buraya. Pazar olsun abim.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Bak. Eyvallah.
Bu da bizim peynircimiz. Pazar olsun kardeşim. Bunlar zeytinler. Kolay gelsin.
Çay iç sıcak sıcak.
Evet, dediğim gibi sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bereketli olsun ablacığım. Ablalarım.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
<laughs>
Hoş geldin.
Ee, Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Akşam e, kanalda dediğim gibi size her gün aslında kutlu, mutlu ve güzel olsun.
Amin.
Yaktık mı soğan suyunu?
Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Aynen ablacığım. Kolay gelsin size.
Sağ olasın. Teşekkür ettik. Ah.
Geçen hafta demiştik günlerden yumurta böreği ama yumurta böreği nasıl yapılır göstermemiştim. Şimdi size onu göstereceğim. Bu yalnız bizim yöreye has herhalde, bilmiyorum yani başka yörelerde var mıdır yok mudur ama yumurta böreği en çok Çayıralan'da gidiyor gibime geliyor.
En çok, en çok ben de burada gördüm.
Evet.
Çok yerde izledim ama sade yumurta böreği ben de pek görmedim.
Yumurta böreği de böyle yapılıyor. Beze konuyor.
Öncelikle açacağız.
Arzu ablam birazdan şov yapacak bize.
Evet. Az sonra.
Çekiyorum abla, az sonra değil, devam ediyor. Şey yalnız e, Mani Mehmet izlemiyormuş. Üye de olmamış. Geçen videonuzu altı yüz yetmiş kişi izlemiş.
Ne güzel ne güzel izleyenlere teşekkür
Rekor kıracak.
Ama Mehmet abi Mani Mehmet izlememiş.
ederiz.
Duyurulur.
Biz de izleyenlere teşekkür ederiz.
İşleri güçleri rast gitsin tabi.
Arzu söyle. Arzu söyle bunu.
Ama bugünkü videom daha fazla inecek gibi geliyor bana.
Rekor kıracak, rekor.
Evet.
Bence de öyle geliyor.
Yok. Çöt Kadir sizden önde gidiyor.
Biz Kadir abiye yetişemeyiz. Kadir abi Çayıralan'ımızın bir tanesi.
Yalnız dünkü çektiğim video hakikaten çok güzel oldu. Evinin önünde çektim.
İzledim ben.
Yani çok güzel bağırışıyorlar. Bir de biz tribüne oynuyoruz onunla beraber.
Ben de.
Birbirimize bağırıyoruz, çağırıyoruz ama tribüne oynuyoruz. Çok iyi geçiniyoruz. Aslında bugün onu da getirecektim ama yengeden izin alamaz şimdi.
Kadir abim
Bir hamur.
izleyicisi çoktur Kadir abimin.
Bir tane türkü söylüyor.
Söylettim. Söylüyor her gün. Hem oynuyor hem söylüyor vallahi. Çalmadan oynar bizim hani şeyler tam bizim Eda. Ee, Yıldız ablam şey torunun aradı.
Onun biraz
Selam göndermemişsin. Sıkı sıkı.
Ama ben dur börek yaparken söyleyecektim.
Şu kağıttın, şu kağıttın.
Tamam gene söyle ablacığım.
De, Deniz,
Birazdan gelecek.
Onu koy şuraya getir Ali, götürme.
Deniz, Denizime, Denizime, Asya'ma selam söylüyorum. Onları çok çok seviyorum. Çok da özledim.
Kendine büyük getirsen Ali.
Yakında gelirler inşallah. Kavuşmak dileğiyle.
Büyük kağıttan, küçük kağıttan yok bak.
İnşallah.
Arzu ablam seni söyleyeceğin, selam söyleyeceğin kimse var mı?
Ben de ablama, görümcelerime, beni seven herkese, bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Bütün sevdiklerime selam söylüyorum. Kardeşlerim var, yeğenlerim var, annem var, bacılarım var.
Suyu açmadık ya kızlar.
Hepsini özledim, hepsini çok seviyorum.
Kızlar suyu açmadık ya, sular dolar mı kız?
Evet, hakikaten Arzu ablam şimdi şov yapıyor.
Şov yaptım.
Beze bu kadar olur mu diyeceğim. Ben hiç görmedim ama bezemiz hakikaten çok büyük oldu.
Olur olur.
Açmamız bitti.
Açmamız bitti. Şimdi şov yapacak herhalde. Bir sallayacak.
Şovu Yıldız yapacak. Tamam mısın?
Tamamım. Şöyle de şovumuzu yapalım.
Şimdi al canım. Şunu da sen peynirle.
Gülbeyaz abla sen konuşmuyorsun ablam.
Ama peyniri ver.
Kadınlar günün de kutlu olsun.
Sağ ol, sağ ol. Allah işin rast gelsin baba.
Sizin de anacığım.
Bismillah.
Sen de bizim böreğimizi tanıtıyorsun. Ne güzel.
Al Arzucuğum.
Yemek isteyenler buyursun gelsin. Yiyenlere de afiyet olsun.
Tabi bugün bir etkinlik var herhalde saat ikide.
Bugün Kadınlar Günü. Başkanımız mutlaka bir etkinlik düşünmüştür.
Saat ikide Çekaş kafede var.
Hmm.
İnşallah ondan da ekleme yapacağım.
İnşallah.
Evet, yumurta böreği de böyle yapılıyor.
Evet, onu çekebilirsin.
Arzu, Arzu.
Yıldız ablamın ellerine sağlık.
Yiyenlere afiyet olsun.
Allah Ali ne diyeyim şurayı örtecek
Niçin arzu dedin canım?
Şey, peynir de koysam mı diyorum dedim de. Şey.
Sevinirim ablacığım koyarsan. Tuzumuzu attık.
Birazcık da yağ koyalım. Yağlar pahalı ama yine de biz yağ çok kullanıyoruz.
Evet. Yağdan çalmıyoruz biz.
Çalma yok.
Yok yok.
Çek, Çekop'ta çalma yok.
Hiçbir şeyden çalmıyoruz. Her şey bol bol, güzel, doğal, ev ortamında yapıyorsun. Hiçbir şeyden kısıtlama yok.
Evet. Geçenki videoya su böreği demişin dedi. Su böreği yok, şey yumurta böreği demişin dediler.
Evet.
Yalnız yumurta böreği hiç yoktu dediler. Ondan geldim. Bir de çağırınca siz.
Evet.
Yani bir de toruna selam göndermemişsin. Çok ayıp etmişiz.
Çok çok.
Zaten torunu da hemen söylemiş bana niye selam göndermedin babaanne demiş.
Ben torunuma
Öyle dememiş. Konuşmaktan iş yapmamışsın demiş.
Ben torunuma <laughs> Ben torunuma nasıl selam göndermeyeyim?
Şimdi hemen
O canlarım onlar benim. Tabi orada aynı şekilde yeğenlerim de var küçük küçük.
Yeter, yeter bacım, yumurta var, yeter.
Evet, şey Ali'ye yapıyoruz ya.
Biliyorsun dostum, yumurta.
Neyse torpil olsun. Hatice. Yumurta böreğimiz de böyle. Peynir koymadan da yaparız yani. Bu isteğe göre yapılıyor. Peynirlisi.
Haydi gayrı Alican, doldurdun soğuğu. Ört kapıyı, doldurdun burayı soğuğuna. Bir eli telefon kovalıyor, bir eli...
Geliyorum abi, geliyorum.
Bak işte. Zül
He, çıkıyor çıkıyor. Hadi.
Bu sefer Zülfiyar rekor kıracak. Getir sesiyle.
Evet.
Getir.
Ne oğlum ya kız, donduk kız.
Kadir abi. Kadir abim bir, Zülbiyer ablam iki.
İkinci Kadir de bizim burada. Al.
Donduk, kapıyı dayadı bir.
İşte yumurta böreğimizin sonu sacdadır.
evet, yumurta böreğimizi de saca attık. Birazdan devam edeceğiz.
Unu döküyorum buraya, unu döküyorum.
Birazcık öne çekersen onu. Getir Zübeyir abla.
Peynirli biberli. Hafif acılı.
Peynirli biberli mi domatesli
Sen bir şey
He, domates de he.
yapıyor ya. Yapıyor ya.
şuradan bir kağıt ver Alican. Küçük kağıt.
Büyük mü?
Küçük küçük.
Yok.
Uzun uzun para kutusunu ne tüm deviriyorum neyse.
Al.
Bu işte neyse. Hadi gel.
Yeşil biber var mı?
Evet. Şu tarafını da çeker.
İçinde var Ali abi.
Var var.
Tamam ablacığım, Gülbeyaz abla alabiliriz yani hiç.
Bu mevsimde domates böreği olur mu?
Al da konuşsun.
Elinize kolunuza sağlık. İşiniz gücünüz rast gitsin. Bu videomuzu da burada kapatıyoruz.
Amin. Afiyet olsun size de.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Videoların devamını bekleriz.
Tabii devamını koyacağız.
İzleyen herkese sevgilerimizi sunuyoruz.
Alıştık.
Gıdıklı kanalına da abone olursanız seviniriz.
Evet, abone olsunlar. Mutlaka.